Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir şey oldu. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde burayı DGS ile kazanan iki tane hemşirelik öğrencisi var. Kazanmışlar. Hatta şu an 4. sınıfa geçmişler. Yani düşünün, 1. sınıftan başlatmış Sivas Üniversitesi, artı 4 yıl daha okuyacak. Bazıları soruyor işte hocam 2 yıl okuduk, üzerine bir de 4 yıl okuyacak mıyız? Evet. Yani Sakarya Üniversitesi'ne geçiş yaparsanız Sakarya 3'ten başlatıyor. 2 yılda değil de o da yine alttan derslerle falan 3 yılda bitiyor. 3 yılda bitiren takipçim var. Ama Sivas Cumhuriyet Üniversitesi bu iki öğrencinin, bu arada netlerini de göstereceğim. Bu iki öğrencinin 10 tane dersini saymış ön lisanstan. İkisini de 10 dersini saymış ve ikisine de 1. sınıftan başlattırmış. Şimdi bu ikisinin netlerine bakalım. Hemen size gösteriyorum. Galeriye giriyorum. <clears throat> Evet, ilkiyle başlayalım. Şimdi 1417 sıralama yapmış. Bakın arkadaşlar, sizin 1417 sıralama yapmanıza gerek yok. Yani ortalama 3500 sıralamayla da DGS ile hemşirelik kazanabilirsiniz. Biraz fazla yapmış. Sivas'ı kazanmış. Puanı daha yüksek. Kaç sayısal? 40 sayısal, 40 net. Matematikten 50 soru var. 40 doğru, 5 yanlış yapmış. Onun dışında sözele baktığımız zaman 9 doğru 2 yanlış yapmış. Burada da şöyle oluyor. 9'u 5'e bölüyoruz arkadaşlar. Çünkü 5 sözel nete, bakın 5 sözel nete bir matematik netine eşit olduğu için 9 bölü 5'ten ortalama 2 diyoruz ya. Hadi 2 net diyelim. Bu 2 nete <clears throat> sayısaldaki neti kaç? 5 tane yanlış var. 4 yanlış bir doğru göster. 39 net. 39'a 2 ekle 41 net. Yani ÖSYM bu öğrencinin puanını işte 308'de hesaplarken 41 net üzerinden hesaplıyor. Onun dışında OBP'si de 76'ymış bu arada. Puanı 308. Evet, şimdi diğer öğrenciyi bulacağız. <clears throat> Bakalım diğer öğrenciye. O kaç yapmış? Evet. Bunlar muhtemelen sınıf arkadaşları. O da 420 sıralama yaparak ilk 500'e girerek sayısaldan 44 doğru, yani 50 sorudan 44 doğru, 4 yanlış, 43 net yaptı. O sözlere baktığımız zaman da 18 doğru 6 yanlış. Yani 17 net desek. Hani her 4 soru bir yanlış götürüyor ya. Hadi 17 net, 17 net desek. 17'yi 5'e böl, ortalama 3 net. 43 netten sayısaldan yapmıştı. 43 artı 3'ten toplamda 46 net olarak sayısalını hesaplayıp 46 netin karşılığını da 322 puan ÖSYM vermiş. YouTube kanalımda DGS ile alakalı bir sürü içerik var. Girip bakabilirsiniz. Koçluk almak isteyen olursa ana sayfamda numara mevcut, bana ulaşabilirsiniz. Yorumlara da çok hızlı cevap veriyorum. Aklınıza takılan DGS ile alakalı her türlü sorunu sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.